Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Matbu bir metinle karşınızdayım. Bakara suresinin 135. ayeti kerimesinin meali. 135. Onlar, bakın onlar derken lam ile ra arasında elif yok. Yahudi H ile yazılıyor. Veya Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız. Siz bulasınız olduğu için nazanlın geldi. Doğru, doğru diye yazılıyor. Bakın yolu dediğimizde lu dedik, vav gelmiyor, y ile yazılıyor eklerde. Olun ki derken bakın ayetlik eki olan ki y ile, diğer ki'ler ise h ile yazılıyor. O yüzden burada h ile geldi. Olun ki siz olun dediğimiz için yine nazanlun geldi. Dediler. Ey Resulüm. Bakın Resulüm derken lamdan sonra mim geldi. Okutucu gelmedi. De ki yine h ile. Hayır. Hayır elif de yazılmıyor. Bu şekilde okutucusuz. Biz Hanif yani Hakka yönelmiş. Yönelmek nazanlunla. Bakın miş eki de y gelmedi. Olan İbrahim'in, İbrahim H ile, İbrahim'in derken bakın i gösterilmiyor. Nazan nun geldi neden? Çünkü tamlayan eki. İbrahim'in dinine tabi oluruz. Tabi ayınla, bu Arapça bir kelime, ismi fail kalıbında. Çünkü H ile geldiğine dikkat. Ç harfi bu. O sizin gibi nazannun müşriklerden değildi. Burada bir numaralı haşiyemiz var. Oraya gidelim hemen. Evet. Hanif İslamiyet'ten evvel. Bu Hanif dediğimiz hani Hanifi mezhebiyle alakası yok burada. Hanif dediğimiz Hakka yönelmiş manası var. İslamiyet'ten evvel vav'ı şeddediyoruz. Allah'ın bir olduğuna gayın geldi. Kalın olduğu için o iman edip, edip derken bu ba fiil olan ip, up, up, üp bu ekler vav ile yazılıyor.
Gelüp gidüp bunlar hep vav'la yazılıyor. İbrahim'in aleyhisselam bu şekilde kısaltılmış. Dinine tabi olanlara verilen virmek, dimek y ile yazılıyor. Bir isim ve sıfattır. Bakın isim okutucu yok. Sıfattır. Yine okutucu yok. Eğriliği bırakıp, bakın yine bırakıp dedik. Up yazdık. Eğrilik derken niye bunları kullandık da gayn kullanmadık? Çünkü ince olduğu için. E ince sesli, İ ince sesli. O yüzden eğri yazarken bu şekilde. Doğrusuna, bakın doğru yine Y ile geldi. Doğru diye. Doğrusuna giden demektir. Eğriliği bırakıp doğrusuna giden demektir. Örfte, örfte, gelenekte manasında oluyor. Örfte İbrahim Aleyhisselam milletine isim olmuştur ki batıl mabutlardan, mabut ne demek? İsmi mef'ul kalıbı. Mabutlardan, mabut ne demek? İbadet edilen. Abid deseydi ibadet edendi. Mabut ibadet edilen, batıl mabutlardan yani hak olmayan mabutlardan çekinip yalnız nazannun ve okutucu gelmiyor. Karışık bir kelime. Allah'a ibadet eden, ayınına bakın. Muvahhid demektir. Yani tevhid ehli. Bir olan Allah'a inanan. Ona ibadet eden. Muvahhid. İlmiyle amel edip, ilim bakın ayın lam mimle yazılıyor. Amel de ayın mim lamla yazılıyor. İslam'ı, İslami daha doğrusu, İslami hükümlere, İslam'a ait hükümlere sımsıkı. Bakın satla yazıldı. Çünkü sım, ı kalın. Sıkı derken yine sat, ı kalın olduğu için sat ve kaf geldi. Bağlayan, gayın geldi, a kalın. Kişiler hakkında da kullanılır. Neden kaf geldi, kef gelmedi? Yine u kalın olduğu için. Nerede geçiyormuş? Razi cilt 2 4. sayfa. Öyle mi anlayacağız? 90-91 diyelim. Allah'a emanet olun.